Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videomda sizlere depremin çocuk ruh sağlığına olan etkilerinden ve neler yapabileceğimizden bahsedeceğim. İçeriğimize geçmeden önce eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ülkemiz en etkili deprem kuşaklarından birinin üzerinde bulunmakta ve bu sebeple birçok deprem meydana gelmektedir. Ne yazık ki bu depremlerde birçok can ve mal kaybı yaşamaktayız. Aynı zamanda binlerce çocuk da evsiz, barksız, annesiz ve babasız kalabilmektedir. Deprem her yaş grubu için ciddi bir travmadır ancak olaya anlam vermekte zorlanan çocuklar için daha şiddetli travma yaratır. Çocuklar depremin kendisinden korktukları kadar bu olayın hayatlarında yol açacağı değişikliklerden, belirsizliklerden ve sorunlardan da korkarlar. İlk olarak hayatlarının düzeni, rutini bozulmuş, fiziksel şartlar değişmiş, pek çok yeni ve bilinmeyen zorluklarla karşı karşıya kalmışlardır. Yaşadıkları ev fiziksel olarak artık olmayabilir ya da evin tamir görmesi gerekebilir. Bir süre okuluna gidemeyebilir. Aile fertlerinden, arkadaşlarından, tanıdıklarından birini ya da birkaçını kaybetmiş olabilir. Çocukların bu ani değişiklikleri tanımlamaları, anlamlandırmaları ve baş edebilmeleri pek de mümkün olmayabilir. Böyle bir felaketten sonra çocuğun yaşadığı psikolojik sıkıntılar davranışlarındaki değişmelerle kendisini göstermeye başlayarak ruhsal açıdan ciddi bozukluklara kadar ilerleyebilmektedir. Deprem öncesinde çocuğun bu konuda yeterince bilgisi yok ise neler olabilir, hangi durumda ne yapmalıdır bilmiyorsa depremin yarattığı etki daha kalıcı ve kaçınılmazdır. Çocuklar davranışlarını ve toplumsal kuralları ebeveynlerinden, öğretmenlerinden ve büyüklerinden öğrendiği için onları depreme hazırlamak da bizlerin görevidir. Büyükler kendini depreme ne kadar iyi hazırlarsa çocuklar da onlarla aynı davranış sergileyecektir. Bu nedenle deprem öncesi ve deprem sonrasında yapabileceklerini basit bir dille onlara anlatmalısınız. Özellikle okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklar bu tarz olumsuzluklardan daha fazla etkilenmektedir. Bu çağdaki çocuklar çok meraklı ve yaşam doludur. Durmadan soru sorarlar ve her şeyi öğrenmek isterler. Masallara ilgi duyarlar ve korkulu hikayelerden etkilenebilirler. Önceki videomda da bahsettiğim gibi özellikle okul öncesi çağındaki çocukların hayal dünyası çok gelişmiştir. Bu nedenle duyduklarını abartabilir ya da olmamış şeyleri olmuş gibi anlatabilirler. Çok canlı hayal gücü nedeniyle kolay korkar, çabuk etkilenirler. Bu nedenle çocuğu depreme hazırlamak için depremin ne olduğunu ve neden gerçekleştiğini onu korkutmadan yumuşak bir dille anlatmak öncelikli işiniz olmalı.
Konuyu benimseyen bir çocuktan anlatımınız sırasında geri dönüşler almanız, onun da fikirlerini paylaşmasına izin vermeniz hem öğretici hem de eğlenceli bir süreç haline gelebilir. Öğrenmenin kalıcı olması için bu öğretileri tek bir günde değil, zamana yayarak yapmak daha faydalı olacaktır. Öncelikle çocuklarla deprem nasıl konuşulmalıdır madde madde açıklayalım. Çocuğunuzun depremi anlayabilecek olgunlukta olduğundan emin olun. Yeryüzünde meydana gelen sarsıntıların doğal bir oluşum olduğunu, eğer güvende olunursa depremin zarar verme olasılığının olmadığını anlatabilirsiniz. Okul binasının ve evinizin incelenerek sağlamlığının onaylandığını duymak ilk bilmek istediği şey olabilir. Konuşmanız sırasında kafasını karıştırabilecek ekstra bilgiler vermeyin ve onu korkutmayın. Tüm aile fertlerinin ihtiyacı olan malzemeleri koyacağınız deprem çantasını çocuğunuzla birlikte hazırlayabilirsiniz. Depremden sonra eviniz hasar almasa da dışarıda kalmanız gerekebileceğini ona anlatın. Bu çantada ona ait eşyaların da yer aldığını görmesi onu bir nebze rahatlatacaktır. Çocuğunuza deprem anında yapacağı şeyleri sırasıyla öğretin. Ne kadar iyi öğrenirse deprem anında da o kadar soğukkanlı olacaktır. Ona evde deprem anında yapabileceklerini kısaca anlatabilirsiniz. Çocuğunuza depremin oluşumu, neden olduğu gibi detaylı bilgileri vermek yerine onun güvenliğini sağlamak önceliğiniz olmalı. Bu nedenle deprem anında apartmanın dış duvarlarının tehlikeli olabileceğini, içerisinin daha güvenli olduğunu söyleyebilirsiniz. Tablo, süs eşyaları, devrilebilecek mobilya gibi nesnelerin zarar verici olduğunu çocuğunuza anlatabilirsiniz. Deprem anında dış mekandaysa ağaçlar, tabelalar ve elektrik direklerinden uzak durması gerektiğini de bilmelidir. Güvenli bilgiler çerçevesinde aile için deprem anında sığınabilecekleri bölgeleri birlikte belirlemeniz deprem anında herkese, özellikle de çocuğunuza kolaylık sağlayacaktır. Çocuğunuza deprem sonrasında yapabilecekleri hakkında bazı basit görevler verebilirsiniz. Örneğin depremden sonra elektrik, doğalgaz ve su vanalarını kapatmanız gerekiyorsa bunu çocuğunuzun size hatırlatmasını isteyebilirsiniz. Aynı şekilde deprem çantasını çıkarken unutmamak için hatırlatma yapmasını isteyebilirsiniz. Yapmak istediği ya da fikir vermek istediği başka durumlarda da kendilerini ifade etmelerine izin vermelisiniz. Çocuklardaki gerçeklik, kalıcılık kavramları zamanla oturur. Deprem konusunda da yıkılan binanın geri geleceğini düşünebilir ya da zarar kavramını tam olarak anlamayabilir. Bu normal bir davranıştır ve sıklıkla sorular sorarak bilgileri doğrulamaya çalışır. Eğer çocuğunuzda kaygılar oluşursa oyun, uyku ve yemek yeme rutinlerini iyi takip etmelisiniz. Ona sarılarak, onunla konuşarak, oyun oynayarak kaygılarını anlamaya çalışmalısınız.
Deprem öncesindeki bilgilendirmeler gibi deprem sonrasında da çocuklara nasıl yaklaşılacağı çok önemlidir. Çocuklara yaşanan olaylar hakkında bilgilendirmek onlara güven verir. Çocuğun başına gelen felaketi anlamasına yardımcı olunmalıdır. Çocuklar anlamadıkları şeylerden korkarlar. Bu nedenle çocuğa depremin ne olduğunu, nasıl oluştuğunu, çok ender olarak ortaya çıktığını ama şimşek çakması, gök gürültüsü ya da fırtınalar kadar olağan bir doğa olayı olduğu anlatılmalıdır. Ebeveynler karamsar ve üzüntülü ise çocuk olumsuz duygulara daha çabuk kapılır, daha kolay yıkılır. Çocuğun rahatlaması ancak anne babanın sakin davranabilmesi, çocuğun yaşına uygun açıklama yapabilmeleri ve güven ortamı yaratabilmeleri ile ilgili olacaktır. Bazı çocuklarda ise tıpkı yetişkinlerde olduğu gibi suçluluk duyguları izlenir. Depremin kendi yanlış yaptıkları bir davranış sebebiyle ya da bu davranışa ceza olarak ortaya çıktığını düşünebilirler. Bu felaketin kendi yaptıkları herhangi bir kabahatle ilişkili olmadığını, bunda suçlu olmadıklarını ve söz konusu bu felaketin kendilerine verilen bir ceza olmadığını çok iyi anlamalıdırlar. Çocuklarla yaşanılanlar hakkında bir şey saklamadan, yanlış bilgi vermeden onların anlayabileceği bir dille konuşulmalıdır. Konuşurken onun göz hizasına gelinerek elleri tutularak konuşulması çocuğun güven ihtiyacını karşılamasına yönelik önemli yaklaşımlardandır. Sorularına doğru ve basit cevaplar vermek, neler olduğunu ve sonrasında neler yaşanacağını, yaşamında nelerin değişeceğini doğru olarak açıklamak önemlidir. Çocuğa ailesi ve yakınları ile birlikte güvende olduğu hissettirilmelidir. Örneğin senin de fark ettiğin gibi deprem tehlikeli bir şey. Başımızdan çok üzücü olaylar geçti ama bizler şimdi güvendeyiz. Bu konuyla ilgili kişiler ve tüm yardım kurumları bize yardım ediyor. Bunları geçici bir dönem için yaşıyoruz gibi bir ifade yararlı olacaktır. Çocuğa güven verici, hiç korkma, birlikteyiz, seni seviyorum, seni koruyacağım gibi cümlelerin sıkça kullanılması ve tekrar edilmesi, fiziksel temasın kurulması rahatlatıcı olacaktır. Olanaklar ölçüsünde çocuğun gündelik alışkanlıklarını sürdürmesi sağlanmalıdır. Alışkanlıklarının birden ortadan kalkması özellikle daha büyük çocuklarda kendi başına ciddi bir stres yaratabilir. Özellikle uykudan önce çocukla birlikte daha fazla zaman geçirilmesi, konuşulması, eğer imkan varsa çocuğun yattığı yerin karanlık olmaması gereklidir. Bu tarz afetlerden sonra çocuklarda yalnız kalmak istememe, odasını kendi başına gitmeyi reddetme, yatağına gittiğinde uyumakta güçlük çekme, gece sık sık uyanma ve kabus görme gibi durumlar gözlenebilir.
Aileler birkaç gün çocuğun kendi odalarındaki başka bir yatakta yatmasına izin verebilir. Ancak çocuğun uzun süre anne babasıyla yatması sakıncalıdır. Bu nedenle birkaç gün sonra çocuk yumuşak bir şekilde odasına gönderilmelidir. Eğer çocuk içine kapanarak sessizleştiyse konuşmaya cesaretlendirilmesi gerekir. Böyle durumlarda ailenin diğer fertlerinden veya sevdiği kişilerin konuya katılımları sağlamak yararlı olabilir. Çocuğun bu konuları konuşabileceği bir ortam mutlaka sağlanmalıdır. Ayrıca korkmanın normal ve doğal olduğunu da söylemek ikna edicidir. Çoğu anne baba çocuğuna korkularını yenmesi için yardımcı olabilir. Ancak bazı çocuklar için uzman yardımı gerektiğinden tam bir başarı sağlanamayabiliyor. Bu tarz durumlarda bir uzmandan yardım istemek çocuğun ruhsal sağlığı açısından çok önemlidir. Bu yardım çocuk doktoru, çocuk psikoloğu, çocuk psikiyatrisi veya okullardaki psikolojik danışmanlar tarafından sağlanabilir. Bazı aileler ruh sağlığı uzmanına gitmeyi kabul etmeyebilir. Böyle durumlarda telefonla yapılacak görüşmeler bile yardımcı olabilmektedir. Depremin çocuğun ruh sağlığına yapabileceği etkiler bazı kimselere çok küçük, basit bir konu gibi gelebilir. Ancak küçük birikimler insanın ruh sağlığının bozulmasında büyük etkiler yapmaktadır. Bu noktadan hareketle problemin başından çözümlenmesi hem anne babanın hem de konuyla ilgili sorumluların bir görevidir. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için yapılacak olan tüm çalışmalar onların hem bedensel hem de ruhsal yönden daha iyi gelişmesine katkı sağlayacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı, görüş ve önerileriniz için yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz sağlıkla kalın.